Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA San Andreas Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata, GTA San Andreas Definitive Edition Mobile'da ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber Jizzy'nin kalan görevlerini sizlerle tamamlamıştık. Jizzy'nin ikinci görevi olan bunların mallarının olduğu bir kamyon vardı. Aynen saldırıya uğramıştı ve biz de o malları toplamak üzere kamyon olduğu yere gitmiştik. Ardından da elemanları kovalayıp birazcık uğraşsak da malları geri alıp Jizzy'ye iade etmiştik. Ardından da Mike Toreno bir şekilde belli başlı şahıslar tarafından kaçırılmıştı. Onu da başarılı bir şekilde kurtarmayı başarmıştı. Polis kovalamacısından sonra da hem T-Bone Mendez hem de Mike Toreno'yu da Jizzy'nin mekanına bırakmıştık ve ardından da şimdilik Jizzy ile işlerimizi bitirmiş olduk. Ve tabi Jizzy'nin görevlerini bitirmemizle beraber şimdi Woozie'nin görevlerini yapmaya başlıyor olacağız bölüm içerisinde. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak benim Rabbi kabzara abone de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. Kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Evet, Mountain Cloud Boys göreviyle devam ediyoruz. Zaten Woozie önceden de bize söylemişti eğer gelmek isterse uğra diye ve ardından da sonunda Woozie'nin yanına gidiyoruz.
Easy, man. Boost.
Mekan başta kapalı falan dedi. Woozie ile görüşeceğimizi söyledik ve ardından yukarıda olduğunu söyledi.
Johnson, I'm here to see Woozie.
Ben Johnson. Yani Woozie'nin yanına geldim onunla çalışmak için.
Work with her.
Evet, buradan.
You know of the
Patronun kör olduğunu biliyor muydunuz?
Nah.
Kör mü? Hayır. Görmüyor.
But we was just racing cars last.
Ama yani geçen hafta yarışıyorduk. Nasıl kör ki?
I know.
Evet biliyorum.
Blessed with unbelief.
Ama hani inanılmaz bir şansı vesaire var diyor.
And the Triad.
Ve Triad onunla herhangi bir şey yapar diyor. Biz ona şanslı adam diyoruz.
All right.
Pekala, bunu aklımda bulunduracağım. Eyvallah, evet, Woozie'nin kör olduğunu görmediğini, gözlerinin görmediğini aslında adamlarından birinden öğrenmiş olduk.
Woozie.
Woozie. Evet, geldik an itibariyle yanına.
Hello,
Selamun aleyküm. Merhaba Carl.
What's happening, Woozie?
Ne oluyor Woozie yani ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz?
Unless I'm open with you about who I am.
He tabii sana karşı açık olmadan senin yardımını kullanamam.
Let me reintroduce myself.
Doğru. Peki kendime açıklamama izin ver. Mountain Club Boys'un patronuyum diyor. Yani Triad çetesinin. Tanıştığıma memnun oldum. Aynı şekilde. Peki neden oturmuyorsun? Evet bir oturalım ya.
Dai Dai Lo of the Triad.
Ha tamam.
My responsibility.
Görevleriniz, sorumluluklarınız.
Without
Yani önemli işlere zarar vermeyecek şekilde çalışmak, çabalamak.
Where I come in at?
Peki ben bu işin neresindeyim? Göreceğiz.
drop in on a local Triad, show face at the last
Ha. Tamam. Son buluşmamız başarısızlıkla sonuçlandı. Ben de gel sana Triad işlerinin nasıl olduğunu göstereceğim vesaire falan diyor.
All right, I ride with you.
Tamam peki ben sana sürerim.
O zaman gidelim. Madem öyle. Şimdi buluşma gerçekleştireceğiz. Geçen sefer başarısız olan bir mevzu olmuş. Ve bu sefer umarım. Ne oldu lan? Oğlum niye öldü adam? Ulan adam kör dedik.
We'll need a ride.
Hani adam şanslı falan dediniz. Onu bunu dediniz. Oğlum adam 5. saniyede öldü lan. What? Yani olabilecek en saçma olayı yaşadım gerçekten. <laughs> Şansımı gördünüz değil mi? Adam öldü lan 5. saniyede.
Warehouse around the block.
İlk defa böyle bir şey yaşadım.
See what excuses they have to offer.
Ha, teklifleri varmış. Nasıl teklifleri olduğunu arka sokaktaki yerde öğreneceğiz falan diyor.
Time Vietnamese gangs.
Ha, Vietnam çeteleriyle başları beladaymış bunların.
Gaining any courage now.
Yani ne olacağı konusunda pek bilgimiz yok vesaire falan diyor ama öğreneceğiz diyor.
Come on.
Tamam, mekan burası diyor. Tamam, buradan gideceğiz diyor ardından. Oğlum bir dur lan. Bir dur lan. Bir dur abi. Bir bismillah ya.
Now, where's that loose cop?
Allah Allah, ne oluyor abi? Kusura bakma, adamlarından beni öldürdüm ama. Hadi gidelim madem. Ben direkt olarak buluşmanın gerçekleşeceği yere koşuyorum ama umarım bir problem olmaz. Tamam, Allah'tan direkt cutscene giriyor oraya. Evet, geldik bu yoldan.
Strange, this gate is usually
Tuhaf. Bu kapı normalde kilitli olur. Yakında kal. Evet, normalde hisleri falan kuvvetli de 5. saniyede ölmesi. Woozie, ne gördün?
so spooked. Sorry, didn't see you lying down there.
Pardon, senin oraya yattığını görmedim. O öldü, diğerleri de öyle. Hey, affedin beni. Savaşmaktan çok korktum, o yüzden saklandım. Yeter, burada ne oldu? Vietnamlar bize sürpriz yaptı. Hepimizi kestiler. Kahretsin, tekrardan geliyorlar. Ha, baskın yapmışlar ve şimdi tabii yarım bıraktıkları işi bitirmek için buraya geldiler. Evet, bu arada karşılığını cezasını çekmeliler kesinlikle. Şöyle bir arabayı patlatalım da. Güzel. Güzel abi. Şimdi hemen seri şekilde devam edelim. Selamun aleyküm abi. Çok güzel. Oh, motorları da patlattık. Da yani yanmasak iyi olur bence. Bence yanmasak iyi olur. Dikkatli olalım, orada sniper var. Güzel. Uzi yeteneğimizi de bayağı bir geliştirdik. Oğlum şuradaki adama vursana. Ha? Anam öleceğim. Dur. Dur. O kadar da değil. Arabaya binelim çabuk. Ha, halihazırda araba veriyormuş oyun bize zaten. Okey, tamam.
Daha fazlası var. Problem değil. Çıkarız her şekilde. Mesela nasıl böyle çıkabiliyoruz?
I'll send them back to the sewer.
Bunu nasıl yapabiliyoruz mesela? Aklımda hep sorduğum sorulardan bir tanesi. Tak diye çıkıverdik. Sıkıştırdıkları yerden.
Keep driving, though.
Allah'tan var ya direkt araba patlamadı ha. Derken araba yanmaya başladı. Ya inanılmaz gerçekten ya. Direkt patlamadık dediğim gibi. Direkt olarak ölmüş olmamız peki. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden aynı yerden devam ediyor olacağız.
Murderous. That looks like the
Evet sevgili arkadaşlar, bu sefer araçları çok rahat bir şekilde indirdim. Kaldığımız yerden tam gaz videomuza tekrardan devam ediyoruz. Ve Woozie de tabii ki de bize teşekkür etti hayatını kurtardığımız için. Ve ilk icraatimizi de Woozie ile beraber gerçekleştirmiş olduk.
token of the Tong's appreciation for what you did today.
Güzel. Evet bu arada minnettarlar vesaire falan diyor. Eyvallah eyvallah. Rica ederim. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. İşimiz bu. Bodyguardlık da yaparız, suikastçılık da yaparız. Yaparız da yaparız yani. Evet, Ranfali göreviyle devam ediyoruz.
Hey, Woozie, my man.
Hey Woozie dostum, ne oluyor? Hey CJ, sana Shook for Ranfali ile tanıştırmama izin var.
On the West Coast.
Tamam. Batı tarafında önemli bir adam falan diyor. Ne haber diyor. Bu adam da hiç konuşmuyor. Böyle falan yapıyor.
From Kowloon. A Vietnamese
Ha, bir mesaj yollamış bize.
Da Nang preparing to move to the
Dana Boys'lar, evet.
This may explain the
Amerika Birleşik Devletleri'ne iyice faaliyet yürütmeye başladılar vesaire. Ve korkakça saldırıyorlarmış.
some trouble ahead.
İcraatlarını yerine getirebilmek için.
The package retrieved.
Çıkarları için. Bir tane paket varmış.
It in a truck.
Ha, havaalanında bir yerde, bir arabada.
Important to the matter at hand.
Ha, tabii önemli kişilerin elinde olması çok önemli. Tamam, bunu yapabilirim. Yani kısacası bir paket var, bir teslimat var. Bunu ulaştırmamız lazım.
Mountain boy?
O Triad mı? Mountain Boy mu? Hayır, o benim bir arkadaşım.
Less likely to draw.
Yani çeteden biri değil diyor. Ve The Nap Boys'lara da büyük bir tehdit.
Okay.
Okey, tamamdır.
Thanks for your support.
Desteğiniz için teşekkürler. Aynen öyle. Sağ olun, sağ olun. Yani pek de bir şey olmadı ama olsun. Şimdi şu arabayı bir alıp hemen hızlı bir şekilde o zaman havaalanındaki arabaya doğru gidelim. Hızlı yapmaya çalışalım görevi ki sonuçta bölümde iki tane görev yapıyoruz. O sebepten ötürü olarak da vakit kaybetmek istemiyorum mümkün mertebe. Video da çok uzamasın. Hem yapmam gereken işler de var. Bu hafta sonu bayağı bir yoğun olacağım. Pazar günü eğer yeni bölüm çekebilirsem San Andreas'la alakalı iyidir, güzeldir. Yani umarım yapabilirim, umarım yetiştirebilirim. Olmadı zaten pazartesi atarım. İçiniz rahat olsun yani, muhakkak bir şeyler yaparım.
Çünkü dediğim gibi bu hafta sonu gerçekten bayağı benim için yoğun bir hafta sonu olacak. Eğer ki Instagram'dan beni henüz takip etmiyorsanız da Instagram sayfasından da beni muhakkak takip etmeyi unutmayın. Hoffadam da yazarsanız zaten direkt olarak çıkacaktır. Diğer gelişmeler için, hakkımda detaylar için Instagram'dan dediğim gibi takipte kalabilirsiniz. Videoda tabii ki de beğeni bırakmayı da unutmazsanız, malum YouTube'un algoritması böyle işlediği için destekleriniz fazlasıyla benim için çok ama çok ama çok önemli. Kanalı hızlıca büyütmeye çalışıyoruz. O yüzden özellikle bu vakitlerde sizin desteklerinizin ekstra katkısı var sevgili dostlar. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi havaalanına geldik. Otoparka gireceğiz. Girdikten sonra arabayı almaya gideceğiz. Araba zaten dümdüz ileride. Bir de oyundan atma mevzusu olmasın da. Baştan uğraşmak istemiyorum çünkü. Boşa vakit kaybetmekle hiç uğraşamam. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arabaya bineceğiz. Aha da bu meşhur Manana'ya. Ve aha da evet, baskın diyor. Dınak boylar. Dınak evlatları da kapıyı tutuyorlarmış. Tutsunlar abi. Önemli değil. Biz şuradan direkt olarak gideriz. Hiç dert değil yani. İstedikleri kadar çıkış tutsunlar. Hiç yani en ufak bir önemi yok. Uzaklaşamayacaksın. Çok uzağa gitmeyeceksin. Aa, dur çarptım lan dur. İki tarafı da tutuyorlar. Ben hiç bu ara bu taraftan gitmedim. Hep diğer taraftan gitmiştim, değişiklik olsun. Yani neden olmasın ki? Evet, kamyonlarla gerçekten de kapatmışlar. Arabayı durdurun. Hatta trafik falan bile akmıyor buralarda. Adamlar o kadar tutmuş yani. Ama sonrasında normal trafik normal akışıyla devam ediyor tabii ki. Evet, motorcular bizi takip etmeye başlayacaklar. Motorlular, araçlılar. Ama biz böyle dümdüz gittiğimiz anda zaten arabayı bırakmamız gereken garaja ulaşmış olacağız. Ve bir sıkıntı olmayacak. Tabii etrafa çarpıp durmazsak. Oğlum adamlar polise sıkıyor. Polis tepki vermiyor lan. Ne iş? Güzel şeyi indirdik. Arkasındaki silahlı elemanı indirdik. Çok güzel. Çok güzel abi. Bundan sonrasında kaçarız diye düşünüyorum. İlk defa bu arada aracın bu kadar fazla hasar aldı. Hiç normalde bu kadar fazla hasar vermelerine izin vermemiştim. Acaba görevi mi failleyeceğiz? Bir değişiklik mi olacak? Şöyle gidersek bu arada bizim için daha rahat olur. Tamam, güzel. Ama tabii motor bizim arabaya kıyasla daha hızlı olduğu için. Tamam, çok güzel. Diğer elemanı da indirdik. Artık bize kurşun sıkamazlar. İstedikleri gibi takip etsinler. Dert değil. Sonuçta zarar veremiyorlar.
Burası bizim mekanımız. İstediğiniz kadar sizin olsun oğlum, fark etmez. Ben istediğin gibi sizin mekanlarınızda, mahallenizde, bölgelerinizde fink atarım. Öyle bir şey yok. Evet. Aracı da teslim ettik ve görevi de yine başarılı bir şekilde tamamlamış olduk. Çok da zorlanmadık. Ama zorladı mı? Evet, bir zorladı. İlk defa bu kadar fazla dediğim gibi aracım hasar aldı. İlk defa bu kadar zorladılar. Ama yine görevi rahat tamamladık mı? Evet, rahat tamamladık. Şimdi hemen hızlı bir şekilde oyunu kaydetmeye gideceğim. Ardından da bölümü yavaştan bitireceğiz. O yüzden daha fazla vakit kaybetmeden hemen bir oyunu bir kaydetmeye gidelim. Ardından da kapanışımızı yapıp bölümü yavaştan bitirelim. İki bölümdür bu arada, fark ettiyseniz her bölüm iki görev yapıyoruz. Yine tek görev politikasına geri döneceğiz. En azından bir süreliğine. Çünkü sıradaki yapacağımız görevler biraz daha sıkıntılı görevler. Biraz daha fazla aksiyon içeren görevler olduğu için yapabileceğimiz en iyi şey videoların süreleri aşırı uzun olmasın diye tek görev devam etmek. Ama merak etmeyin, belli başlı durumlarda yine iki görev falan yapıyor olacağız. Ki oyunu daha hızlı bir şekilde bitirebilelim. Çok aşırı uzun sürmesini de istemiyorum hani serinin. Hani gereksiz fazla uzun sürmesini istemiyorum. Bu arada telefon çalıyor ama bu bölüm değil abi. Sıradaki bölüm açarız. Şöyle bir oyunumuzu yok Doberman'ın üzerine değil de Mike Toreno'nun üzerine bir kaydedelim. Bir de son olarak oyunun yüzde kaçını bitirdiğimizde bir bakalım. Oyunun %41.18'ini bitirmişiz. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, video yaklaşık 15 dakika oldu. Zaten kapanış yapana kadar video 15 dakika olur. Yani bence kafi bölüm oldu. Hem aşırı uzun olmadı hem de gereksiz fazla kısa da olmadı. Bir görev yerine iki görev yapmış olduk. Bence gayet verimli. Bence gayet kafi. Pazar günkü yeni bölümle yapacak açık dünya görevi varsa açık dünya, yoksa da ana hikayeye devam ediyor olacağız. Bilginize. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rap Bey kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.